Selam sevgili dostlar, ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim bu bölüm bayağı bildiğiniz craft yapacağız. Yani bir ana görev yapmayacağız. Bunu bilginiz olsun. Etrafta tilki, balık, efendim o tarz şeyler arayacağız. Bu balık aradığım için özellikle nehir kenarında geziyorum. Ama ne nehirmiş ki bir tane bile balığa sahip değil. Garip bir nehir burası. Arada tarayıcımı kullanıyorum. Acaba diyorum bir balık bulabilir miyim? Bir balık bulassan, balıktan buğulama yapassan. Aha şu ne? Trot ne lan? Vallahi balık o. Balık o. Öldür onu. Dur dur dur.
Damn.
Vallahi oldu. Balığı bulduk. Siz kimsiniz lan? Kardeş arada sizi de götürmeyeyim. Dikkatli olun. Vallahi balık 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 balık. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz lan? Bir şeyleri boşaltmak lazım. Craft inventory. Zımbırtılar, zımbırtılar. Şunu boşaltamam. Ne atalım? Bu da lazım. Bu ne la? Çok da bir değerli bir şeye benzemiyor. Bunu at gitsin. Hepsini. Tamam mı kardeş? Şu balığın zımbırtısını alalım. Harika. Şimdi bu balık sayesinde craft'ımızı yapalım. Aha. Balıklı isteyen hangisiydi? La balıklı vardı bir tane. Aha balık. Balığı bulduk ya oğlum. Fishbone diyor. Bu balık kemiği değil mi lan bizdeki? Kardeş balık kemiği değil mi bu? Ne bu? Balık derisiymiş. Bunları bir kutu gibi bir şey içine koyamıyor muyuz ya? Dur bakayım lan. Inventory. Mesela bu kutuların içine. Bir şey eklemiyor muyuz? Bilemedim kardeş. Eklenmiyor ellam. Şurada bir şey varmış, alamamışız. Ne o? Bundan çok varmış bende.
No room.
Almıyoruz. Şimdi biraz daha hayvan aramaya devam edeceğiz. Şu ne? Tamam. Bunu lazım bize. Ha geldi. Gördü beni.
Kardeş bir dur, gözünü seveyim, kovalatma kendine. La bir dur la. Aha vallahi bir şey, güzel bir şey çıktı. Bir dakika lan, o ne? Kafatası. La ben kafatasını ne yapayım? Dur bakayım. Belki atabileceğimiz bir şeyler vardır. Bu ne mesela? Gözmüş. Şu ne? Bunu attık. Bunu aldık. Asıl almamız gereken şey yine piyasada yok. Şurada bir tilki var. Tilkiyi indireceğiz. Gel lan buraya tilki. Taze et çıktı tilkiden. Aha tavşan. Aha tilki kemiği. Zengin et de var. Ne atacağız bilmiyorum ki. Ha şunları atalım. Rakun. Allah rakun. Ne zamandır rakun arıyorduk lan. Ne olsun senden güzel bir şey çıksın rakun. Kaçma rakun, gel buraya. Seni hayatta bırakmam. Kolay bulunan bir can değilsin çünkü. Gel buraya gel. Bir rakun daha var. Onun derisi çıkar belki. Şansımızı deniyoruz. Zengin et çıkıyor, şey çıkmıyor abi. İlginç. Bu ne? Zengin etle yapılan bir şeymiş. Tamam. Güzel. Bunu fullledik. <laughs> Güzel. Hala tilki bilmem nesi lazımmış. Balık kemiği. Balık kemiği var ya bir tane. Ama şunlar yok. Abi bu çok zor bu hikaye ya. Buralarda başka hayvan kaldı mı? Hepsini öldürdük galiba. Şurada bir şey var galiba. Şurada bir şey var. Ne o? Çok uzağımızda. Şu. Ne bu? Bir rakun daha. Rakun derisi bulana kadar devam ki. Bol bol et çıkıyor. Ne yapacaksan bu kadar eti?
Aha bir şey var. Ne o? Tamam, tavşan. İşimize yarar. Hadi güzel bir şey çıksın. Çıkmadı abi. Saatlerce uğraştık, geliştiremedik. İnanılmaz. Aha, tilki. Bu ne? Fare. Fareyle işim yok. Şunu alırım. Odunumuz azaldı çünkü. Bu arada tilkiden hızlı koşabilen bir insan olması inanılmaz güzel değil mi? Ne bu? Çok zor bulunan bir şey çıktı galiba. Evet, kemik. Kemiğini bulduk. Tilki kemiği bulduk. Tilki kemiği bir tane craft'ta işimize yarayabilir. Dur bakalım. Map diyorum. Craft diyorum. Inventory'e. Evet, yeni bir şeyler bulmuşuz. Bir dakika lan. Inventory'me bak. Ne oluyor lan? Bir dakika. Kapasitem mi arttı benim? Buf. Of. İnanılmaz kapasitem arttı. Harika. <laughs> Çok mutlu oldum şu an. Craft'a geliyoruz. Şimdi buradan geliştirebileceğimiz bir şeyler var mı? Bu neymiş? Ah be, metal olsa bunu da geliştirebiliyoruz. Bu ne acaba? Metal lazım. Metal içinde gidip şey kırmamız lazım. Robot. Olsun. Şu an çantamız çok büyümüş durumda. Yani eğer öyleyse, tahmin ettiğim gibi ise. Şimdi bir daha bakalım. Bu değil. O zaman bunları hep alabiliyoruz. İnanılmaz ya. Bakar mısın? Bir sürü boş yerimiz oldu. Şey geliştirdik ya. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi bunlarda bir şeyler geliştirebiliyorduk. Bu muydu? Şu muydu? Ne geliştirebiliyorduk? Hala aha, hindimiz varmış. Hala tilki, bir tane tilki zımbırtısı gerekiyormuş bize. Hayvan avına devam ki. Nehir kenarından devam edelim. Hayvanlar hem burada oluyor hem de balık avlama ihtimalimiz artıyor. Bir tane daha balığa ihtiyacımız var değil mi? Yoksa bitti mi? Dur bakayım. Bir daha bakalım. Craftlara. Craftlarda bir tane tavşan diyor. Balık, evet, balığa hala ihtiyacımız var. Onun için nehir kenarında devam ediyoruz.
Ha, şurada robotlar var. Gideyim onları keseyim. Allah, yaratık şey. Kardeş dur. Seni almam lazım. Bekle. Aha vallahi kemik çıktı. Oy çok güzel. Kemiğini aldık abi. Dur.
Red light means trouble.
O ne uçtu la öyle? Neymiş bu? Hala metalimiz yeterli değil. Yeterli olmadığı gibi şimdi bunlar da azaldı. Bunları da bir arttırmak lazım. Metalimiz bayağı azalmış lan. Bizim metale ihtiyacımız var. Aha tavşan. Rakun varmış bir tane. Bak bunların hepsini alacağız. Hangisine gideceğiz abi? Üçü de farklı yerleri dağıldı. Şu soldan başlayalım. Ya Rakuncum durur musun Rakuncum? Lan! Kaçma oğlum gel buraya. Kardeş gelir misin bir? Ah be, hiçbir şey çıkmadı. Boş. Şurada var bir tane. O ne? Şey mi? Domuz mu? Boş. Zengin et çıktı. Ne yapayım ben zengin eti? Bu ne lan? Nora'nın yürekli insanları. Boş ver onu. Bize hayvan lazım. Aha. Bir tane daha boğa şey var. Boğa diyorum. Domuzcuk var. Kaçma lan. Hadi güzel bir şey çıksın.
Tasty.
Çıkmıyor abi. İnanılmaz. Aha balık. Geldim balıkçım.
Vallahi güzel bir şey çıktı. Hey yavrum be. Çok güzel. Bir tane balık derisi bulduk. Ki balık derisi bize lazım. Craftlara bakalım. Şimdi balık derisinden ne yapılabiliyordu? Dur bu değil. Oğlum craft craft. Ha, tamam. Kemiği istiyor ya. Bak bunu yapmışız. Tamam, bir tane kemik. Hep kemik istiyor abi. Hayvan derileri istiyor. Rakun kemiği istiyor. Tilki lazım bize ya. Hayvan olur. Oo, burası domuz kaynıyor. Burası domuz memleketiymiş. Geldim kardeş. Aha, bir tanesini buldum.
This'll last.
Bir tane daha buldum. Kaçma, gel buraya, kaçma. Gel gel. Kaçma lan.
Striders. I can test the override device. Should go in quiet. Don't go through all of this.
Oğlum bak canımı sıkmayın benim. Geldiğimiz tarafta hindi vardı. Hindiyi de keselim. Biraz metal topladık buradan. Bu neymiş? Odun. Odun iyidir. Görevi falan bıraktım. Ben loot yapıyorum abi.
Saving these for the trail.
Bu odunları da üçer beşer topluyoruz ama bir harcadığımızda 150 odun, 200 odun falan istiyor. Lazım yani. 15 dakikadır loot yapıyoruz, inanılmaz. Bir bakalım. Hah, çok güzel. Rakun önemli. Rakun, ilk rakun. Kedi diyorum şey, tavşanla şey her yerde bulunuyor da bu bulunmuyor. Vallahi bulduk. Çok güzel. Gelin bakalım.
Bir şey çıkmadı.
That'll keep my stomach quiet.
İkisi de aynı yöne kaçıyor. Benim için çok iyi. Farklı yönlere kaçsalar yakalayamam. Harika. Son bir tane kaldı. Bunlar robot. Tavşan nereye gitti lan?
You're not gonna be the one to stop me.
Çok güzel. Abi tam bir avcılık olan bir bölüm oldu. Kusura bakmayın çok fazla konuşmadım. Hayvan avladım. Hayvan avladığımız bir bölümü böylece geçirmiş olduk. Ama bu hayvanları avlayarak craftlarımızı arttırıyoruz. Böylece daha çok yay, daha çok işte yay diyorum ok, malzeme taşıma vesaire gibi avantajlarımız oluyor. O hikayenin devamında bizi çok daha hızlı ilerletecek. Belki burada bir 20 dakika 30 dakika kaybedeceğiz. Ama oyun ilerleyen kısımlarında belki bize bir 5-10 saat avantaj sağlayacak. Bu nedenle craft yapmaya devam edeceğim efendim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.